İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen halen. Bizi sor nereden
Tüm dostlara merhabalar. Değerli dostlar, İstanbul'un en iyi boya badana firması olan Bir Günde Boya Kalitesi, dünyanın ve Türkiye'nin en güzel noktasında İstanbul Boğazı'nda çalışma yapıyoruz. Bugün müzisyen Kaan Bey'in dairesindeyiz değerli dostlar. Dediğimiz gibi kaliteyi tercih eden tüm değerli dostlarımıza misafir oluyoruz değerli dostlar. Yaşam alanlarınızı en iyi şekilde renklendiriyoruz. Eşyalı bir dairedeyiz. bir artı bir yaklaşık altmış metrekarelik bir dairede çalışma yapıyoruz. Eşyalarım, eşyalarımızı en iyi şekilde yine arkadaşlar. Her zaman belirttiğim gibi yine koruma altına aldık. Burada tavan, duvar ve kartonpiyererin boyama işlemi gerçekleştirilecektir. Toplamında iki renk uygulaması yapılacaktır burada. Biraz tadilatı değerli dostlar. Gördüğünüz gibi tadilatlarımızı yapmaktayız. Değerli dostlar, sabah sizlerle video paylaştığım yerde tekrar bir video paylaşımı yapıyoruz. Yani değerli dostlar, çalışmamız sorunsuz bir şekilde müşterimize teslim edilmiştir. Burada toplamda iki renk uygulaması gerçekleştirdik değerli dostlar.
Yağsın üstüme kurşunlar, vursun öldürsün aslında.